Hepinize selamlar Anlat Bakalım ailesi. Bir önceki videomuzda sizlerle tam sayılarla işlemler yapmıştık. Toplamadan, çıkarmadan biraz işlemler yapmıştık. Problemler çözmüştük. Şimdi ise toplama çıkarmayı geçtikten sonra nelerden bahsedeceğiz? Artık bölme ve çarpmalardan bahsedeceğiz. Ben Gama Yayınları'nın orijin kitabını kullanıyorum demiştim bir önceki videoda da yine. Temin etmek isterseniz benimle paralel olarak ilerleyebilirsiniz. Şimdi çarpma işlemlerine gelecek olursak bilmemiz gereken aslında temel şeyler var. Bunları sağladığımız durumda diğerlerini kolaylıkla çıkarabiliyoruz. Bunlar nedir? Şimdi eksi ile eksinin çarpımının artı olduğunu, artı ile artının çarpımının artı olduğunu ve eksi ile artının çarpımının eksi olduğunu bilmem gerekiyor. Bakalım. Eksi 3, eksi 6. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı. 3 ile 6'yı çarpıyorum. 18. Yani önce işaretleri çarpıp daha sonra sayıları çarptım normal bir şekilde. Eksi ile eksiyi çarptınız artı. 8 ile 5'i çarptınız 40. Eksi ile eksiyi çarptım artı. 10 ile 4'ü çarptım 40. Artı ile eksiyi çarptım eksi. 7 ile 9'u çarptım 63. Artı ile eksiyi çarpıyorum eksi. 2 ile 4'ü çarpıyorum 8. Artı ile artıyı çarptım artı. 6 ile 10'u çarptım 60. Artı olan bir sayının önünde arkadaşlar her zaman artı diye belirtmesine gerek yok. Eğer eksi değilse siz onu artı olarak zaten kabul etmeniz gerekiyor. Şimdi buraya bakalım. Burada da tam sayıların olduğu kartlar çarpma işlemiyle modellenmiş A artı B'yi soruyor. Şimdi A sayısını bulalım. Eksi 3 ile artı 4'ü çarpmış. Eksi ile artıyı çarpmış. Demek ki eksi. 3 ile 4'ü çarptım. 12. A yerine bu defa eksi 12 yazarsam eksi 12 çarpı eksi 2 de B'yi verecekmiş bana. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 12 ile 2'nin çarpımı 24. A artı B'yi soruyor. Yani A artı B. Bunu da tam sayılarla toplama işleminden yapıyoruz. 24 alacağım var, 12 borcum var. Alacağımı aldım, borcumu verdim. Cebimde ne kaldı? Artı 12 TL mesela para kaldı diye gösterebiliriz. Yanda verilen şekilde en altta bulunan kutularda komşu iki sayı çarpılıp bu iki kutu ile bitişik olan üstteki kutuya yazılıyor. Eksi 2 ile 1'i çarpıyorum. Eksi 2.
Artı 1 ile artı 3'ü çarptım. Artı 3. Artı 3 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 3. Çünkü artı ile eksinin çarpımı eksi. Önünde bir şey yazmazsa bunu artı diye kabul edeceğiz demiştik. Eksi 2 ile artı 3'ü çarpıyorum. Eksi 6. Artı 3 ile eksi 3'ü çarpıyorum. Eksi 9. A sayısı ise ne olur? Eksi 6 çarpı eksi 9 eşittir artı 54 olarak karşıma çıkacak. Bazı sembollerle tanımlanmış işlemler verilmiştir. Buna göre şu şekilde bir şey vermiş. Bunun sonucu kaçtır diyor. Eksi 2'yi şöyle ok işaretiyle göstermiş. Eksi 2 çarpı artı 3 eşittir eksi 6 demiş. Artı 4'ü de bu şekilde göstermiş ve şurada bir toplama işareti var. Yani şunu bulacağız, şunu bulacağız, toplayacağız. Aslında o zaman şöyle düşünebiliriz. Eksi 2 eğer buna eşitse, hani artı 4 de buna eşitse, eksi 2'yi 3 ile çarpıp bulmuş bunu. O halde ben bu tarafa bakan oku ne yapacağım? Bu sayıyı, yani artı 3'ü, çünkü bu da üçgenin içindeki sayıyı çarpmış. Ne ile çarpmış? Artı 3 ile. Bunu çarpacağım. Burası buna ait. Sonra artı diyorum. Eksi 4'ü de bu tarafa doğru olan ok işleminde işlem şuymuş. Üçgenin içindeki şeyle eksi 3'ü çarpıyormuşuz. Yani üçgenin içindeki eksi 4 ile eğer eksi 3'ü çarparsam ne elde ederim ona bakacağız. 3 ile 3'ü çarparsam ikisi de artı olduğuna göre artı 9 artı. Eksi ile eksiyi çarparsam artı olur. 4 ile 3'ü çarptığımda da 12 olur. 12 artı 9 da artı 21 olarak karşıma çıkar. Bengü'nün bilekliğinde yazan tam sayılar ve harfler arasında şu şekilde bir ilişki vardır. Kare içindeki sayıların çarpımı kendisine komşu olan dairesel şekillerin içindeki sayılara eşittir. Bakalım. Kare içindeki sayıların bir kare bir daire var fark ettiyseniz. Kare içindeki sayıların çarpımı kendisine komşu olan dairesel şekillerin içindeki sayıya eşittir. Yani şu ikisini çarpıp ortadakini buluyorum. Bu ikisini çarpıp ortadakini buluyorum. O zaman bakalım. Ben eksi 3 ile neyi çarparsam artı 6 yapar. Şimdi bir kere artı olduğuna göre sonuç eksi bir şeyi çarpacağım. 3 ile neyi çarparsam 6 yapar? 2. O halde A dediğimiz şey eksi 2 olması gerekiyor. Eksi 2 ile eksi 5'i çarptığımda da bana bunu verecek. Eksi 2 ile eksi 5'i çarparsam eksi eksi artı yapar. 2 ile 5'i çarptığımda da artı 10 olarak karşıma çıkar. Bu durumda eksi 5 ile neyi çarparsam 15 yapar diye yorumlamamız gerekiyor. Artı yaptığına göre eksi bir şeyi çarpacağım. 5 ile kaçı çarparsam 15 yapar? 3'ü.
D'ye bakalım. D de yine bu karelerin çarpımına eşit. Artı 4 ile eksi 3'ü çarparsam bana eksi 12'yi verecek. Harflere karşılık gelen tam sayıların toplamını da bulacak olursak eksi 2 artı 10. Parantez içinde siz de yazın ki bunu alışkanlık haline getirin. Karışmasın. Şuralar borç. Önce burayı toplayayım. 15 borç var. Şurası da borç. 17 borç var. 10 da alacağım var. Ne yapar? 7 borç olarak karşıma çıkar. Bölme işlemine gelelim. Bölme işleminde yine benzer kurallar geçerli. Bu kurallarımız neydi? Artıyla artıyı eksiye bölersem eksi. Eksiyi artıya bölersem eksi. Artıyı artıya bölersem artı. Eksiyi büyük şöyle kesir çizgisi koyalım. Eksiyi eksiye bölersem de artı olarak karşıma çıkacak. Şimdi 24'ü eksi 24'ü bir şeye bölmüşüm, artı 6 çıkmış. Bir kere önce işaret belirleyelim. Eksiyi neye bölersem artı yapar? Eksiyi ancak eksiye bölersem artı yapar. O zaman buranın işareti eksi. 24'ü kaça bölersem 6'yı bulurum? 4. Sağlamasını da yapabilirsiniz. 24'ü 4'e böldüm 6. Eksi eksi artı olacak. 36'yı neye bölersem 1 elde edebilirim? 36. Bu eksi. Bu da eksi kalmış. Eksi eksi olsaydı artı olurdu. Ancak demek ki eksi bu, artı da bu. Eksiyi artıya böldüm eksi. 36'yı 36'ya böldüm 1. Buraya bakalım. 6 ile 3'ü çarptığım zaman 18. Niye çarpıyorum? Çünkü ancak yani şu an bu taraftakini buluyorum. İşaretine bakalım. Artı olmalı. Neden? Artıyı eksiye böldüğüm zaman eksi vermiş. 18'de 6'ya böldüğümde 3 vermiş. Şimdi neyi eksi 1'e bölersem artı 10 elde edebilirim. Eksi 1'e böldüğüm, yani eksiye böldüğüm bir şey artı çıktıysa demek ki ben eksi bir şeyi bölüyorum. Kaçı böleceğim? Düşünün, 10'u bölersem eğer 10'u 1'e bölersem 10 olarak karşıma çıkacak. Aşağıda okların ucunda verilen sayılar arasında bir ilişki vardır demiş. Buna göre aynı ilişkinin olduğu B bölü A'yı bize soruyor. Şimdi baktığımız zaman ne olmuş? 2, 10, 3, 15. Bir 5 kat olduğunu görüyorum. Nasıl bir 5 kat ama? Şöyle 5 diyelim. 2 ile 5'i çarptım 10. Ama bu eksi 10 olmuş. Demek ki eksi 5 ile çarpılmış. Bunu da yine eksi 5 ile çarparsam, yani buradaki sayıyı eksi 5 ile çarpmışım, buradakini elde etmişim. Eksi eksi artı 3 kere 5 15. Buraya da geldiğimiz zaman ne olması gerekiyor? Aynı ilişkinin olduğu diyor.
Modellerde. Ben bir şeyi eksi 5 ile çarpmışım. Artı 30 bulmuşum. O zaman A dediğimiz şey eksi 6'dır. Eksi 6 çarpı eksi 5 artı 30. B dediğimiz şey de eksi 12'yi 5 ile çarpmışız. Eksi 5 ile çarpmışız. B'yi bulmuşuz. O zaman eksi 12 çarpı eksi 5 eksi eksi daha artı. Eksi eksi daha değil de eksi çarpı eksi artı. 12 çarpı 5 ise 60 olarak karşımıza gelir. B bölü A'yı soruyor bize. Yani artı 60 bölü eksi 6. Önce işaretleri bölelim. Artı eksiye bölününce eksi. 60 da 6'ya bölersek 10 olarak karşımıza gelir. Bugün bu videomuzda çarpma ve bölme işlemlerinden bahsettik biraz. Bir sonraki videoda ise biraz artık soru çözeceğiz. Soruyla pekiştireceğiz. Ben size her zaman matematiğin biraz daha konudan ziyade soru çözümüyle pekiştiğine inandığımı söylemiştim. Yine bunun arkasında <laughs> durarak bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Siz de yani konuyu bir kere anladıktan sonra defalarca konu çalışmak yerine bol bol soru çözerek pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.